Selam canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet arkadaşlar, bu fal sana gelsin ya da bu fal senin olsun adı niyetiyle e, niyetlendim. Kapattım sizin için arkadaşlar. Evet, abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Güzel enerjilerle bir başlangıçlar yapalım arkadaşlar. Bugün enerjimiz güzel olsun ki yarınki enerjimiz daha da güzel olsun. Evet. Sana özel falımla izleyene özel kolektif zamanlı zamansız izlediğiniz zaman dilimine aittir arkadaşlar. Bir bakarsınız hepsi tutar, bir bakarsınız bir kelimesi bile tutmaz. Bu normaldir arkadaşlar. Enerji uyuşması da biliyorsunuz ve buna göre tutuyor arkadaşlar. Hadi hayırlısı, nasibimizden güzel kısmetler olsun. Evet, Allah güzelinden hepimize versin arkadaşlar. İyi insanlarla karşılaşalım, iyi yaşayalım. Evet canlar, bir başlangıç yapalım. Niyetlerimizi, dileklerimizi tuttuk. Ve şöyle bir başlangıç yapalım canlarım. Bakın nasılsınız? Fincanımı nasıl, beğendiniz mi? Gelin beraber bir yorum yapalım. Siz de yoruma bir güzellik katın arkadaşlar. Evet, karışık dünyanızdan bakalım fincana neler yansıtmışsınız arkadaşlar. Sinirsel bir kriz geçiriyorsunuz şu aralar. Ee, büyük bir tepkiler vermişsiniz bazı şeylere, olmuyor ya da neden bu kadar bana yalan söylüyor dediğiniz bir şeyler var arkadaşlar. Bakın güzel kısmetiniz gelmiş, bir başlangıçlar yapmışsınız bu insanla beraber. Belki de bir aydır, üç aydır ya da beş aydır başlangıç yaptınız bu insanı, evliliğe doğru adımlar atıyorsunuz. Yüzükler vesaire vesaire ee, alınmış arkadaşlar ama e, daha doğrusu e, tek taraflı alınmış ve gelip size sunulmuş. Ama bir bakmışsınız ki bu insanın hayatında olan başkaları varmış. Yani başkalarıyla kurduğu hayalleri sizinle gerçekleştiriyor. Peki siz ne durumdasınız? Ee, maalesef gözyaşınız var bunda. Çünkü bir başkasının artı olmak istemiyorsunuz. Çünkü bir başkasının dünyasından, bir başkasının hayalleriyle bu insanın hayatına girmenin bir anlamı yok. Ve şu an çok büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Çok büyük bir hayal kırıklığından çıkmak kolay olmayacak ve depresyona girmiş gibi görüyorum arkadaşlar. Peki sonumuz ne olacak? Sanki ayrılık, bir kavga görünüyor. Kocaman bir kavga. Evdeki eşyalar paramparça, koskocaman bir kavganın söz konusu olacak ve e, sizin kabullenemediğiniz bir şeyler var. Hani benim hak ettiğim bu mu? İyi niyetimin karşılığı bu mu? Sevgimin karşılığı bu mu? Gibi arkadaşlar maalesef şu anki hayatınızda yaşadığınız depresyon diyebilirim. Sağlık olsun. Bakın bakın. Şöyle renk değiştiren neydi arkadaşlar? Bir söyleyeyim bakalım. <laughs> Unuttum adını. Böyle bir hayvan çıkmış arkadaşlar. Ee, yani çift kişilikli insanlara dikkat edin arkadaşlar. Bu kolemun dediğimiz bir hayvandı değil mi? Bakın bu insanla bir yüz yüze gelmişsiniz. Bir çatışma haline girmişsiniz.
Yani e, adalet yerini bulacak. Size yapılan asla ve asla e, o insan e, yaşamadan ölmeyecektir, onu söyleyeyim. Ve hayatınızdaki insanlara dikkat edin. Bakın nasıl sanki bu çift karakterli bir insan gelip size bağıracak, kızacak. Ve siz dikleneceksiniz bu insana. Sen ne yaptığını, ne ektiysen onu biçeceksin diyeceksin arkadaşım. Hayırlısı diyelim. Evet, bir gemiye binmişsiniz ve geminiz gerçekten çok güzel arkadaşlar. Önünüz e, gerçekten ferah ve aydınlığa çıkıyor ama tabii ki bazı pürüzler olacak. Bazı sıkıntılar olacak ama şu an o pürüzleri göremiyorum. Bakın sizi karşılayacak heybetli bir erkek, uzun boylu maşallah bir sekseni geçen bir erkek ve e, orta yaşlarda, artık orta yaş kime ne yaş olarak hitap ediyorsa arkadaşlar, herkes kendine düşeni alsın. Herkes kendi yaşına göre orta yaş diye simgeler. Bakalım benim için orta yaş ne kadar? <laughs> Ee, öyle bir kavram var arkadaşlar. Dediğim gibi orta yaş bir insan e, sizi karşılayacak. Sizin oturup bu insanla bir konuşmanız var. Çözemediğiniz bir şeyler var ama olacak. Bakın şahlanan atınıza bakın arkadaşlar. Çok güzel ve de arkasından gelen bir desteğiniz var. Muhteşemsiniz bu, bu zaman diliminde Allah'ın izniyle. Kısmetleriniz var arkadaşlar. Hani bir dönem e, kötüyken bir dönem iyi olacağınız bir e, şeyleri yaşayacaksınız ve içinizdeki sıkıntılar yavaş yavaş çıkacak arkadaşlar. Bakın gözyaşınız var. Döküyorsunuz gözyaşınızı. Hani yavaş yavaş e, sıkıntılardan e, arınacaksınız canlarım. Hani yeter ki siz isteyin, Allah'ın izniyle sabrı e, büyük erdemdir ve sabrınızın karşılığını alacaksınız canlar. Hayırlısı, nasipten ötesi boş demişler. Evet ve şöyle e, bakın çifte kurumlarımız var arkadaşlar. Aşk böceğimiz var e, ya da şey dediğimiz uğur böceğimiz. E, böyle şeylere inanır mısınız bilmiyorum. Bakın çok güzel. E, kalbinize ışıklar yansıyacak. Hani belki de bir şeyin mutluluğunu yaşayacaksınız. İş ve vesaire fark etmeyecek arkadaşlar. Yeni bir ev taşınma, yeni bir kurum, yeni bir düzen, yeni bir hayat, yeni bir başlangıçlar yapıyorsunuz hayatınızda. Arkadaşlar bakın takılmayın e, geçmişe. Bakın kalbinizi yaralayan bir şeyler var. Sanki hayat tekerrürden ibarettir dediğiniz bir şeyler var. Hani dün terk ettiğiniz bir insan ya da ayrılmak zorunda kaldığınız bir insan sanki hayatınızda tekrar aynı şeyleri yaşatmaya geri geliyor. Ya da bütün ilişkilerinizde aynı şeyi yaşıyorsunuz. Ya da sürekli eğer hayatınızda birisi olup da sizi engelliyorsa terk edilme korkusu yaşadığı içindir arkadaşlar. Asla bunu unutmayın. O insanda bir terk edilme korkusu var. Eğer siz bu insana sevgiyle yaklaşıp da o insan sizi engelliyorsa bu insandan en yakın zamanda kurtulun. Bu insan size asla ve asla faydası olmayacaktır. Arkadaş ya da sevgili ya da dost hiç fark etmeyecek arkadaşlar. Onu size bir dipnot olarak söyleyeyim. Çünkü sevgiden korkuluyorsa olay bitmiştir. O insan bencilliğinden kaynaklanan bir şeydir. Ee, aslında sizinle alakalı bir durum değildir. Daha önce terk edilmiştir. Daha önce e, sıkıntılı bir dönem geçirmiştir ve bunu size yansıtıyor. Farkında değil. Belki de e, daha önce yaşadığı sıkıntıların e, acısını sizden çıkartıyor ve böyle bir rahatlamaya giriyor arkadaşlar. Terk eden bir insan ya da sizi engelleyen bir insan terk edilmiştir demek. Ve siz buna kesinlikle e, pabuç bırakmayın. Sizi engellediğim olay bitmiştir. Siz sevgiyle E, bu insan e, yaklaşıyorsanız ama bu insan size sorunlu yaklaşıyorsa bırakın gitsin ve yeni kısmetlere yol açın. Çünkü burada görücü bir e, görücü usulüyle bir kısmetiniz olacak. Aniden gelecek bir şeyleriniz var arkadaşlar Allah'ın izniyle. Ve bununla yeni bir boyuta giriyorsunuz. Onu söyleyeyim. Evet, bugün özellikle aşk üzerine yoğunlaştım arkadaşlar. Böyle bir e, dilekte bulunup o şekilde bir e, niyet edip kapattım arkadaşlar. Ve genelde böyle şeyler çıkmış. Güzel kısmetleriniz olduğunu söyleyebilirim. Bakın iş hayatınızda biraz sıkıntılar görüyorum ama e, bu sıkıntılar her yerde olduğu gibi de arkadaşlar sizin hayatınızda da böyle bir şey vardır. Bakın güzel niyetler sizin olsun canlar Allah'ın izniyle. Kafanızdaki her şeyi geride bırakacaksınız. Bakın evliler, evliliğinizi e, devam ettirmek istiyorsunuz ve onca yıldır bakmışsınız ki sanki e, boşu boşuna yaşamışsınız. Mutlu olduğunuzu sanmışsınız ama bir şey yaşayıp dank etmiş. Bakmışsınız ki ben bu insana asla mutlu olmamışım ya. Nasıl bir hayat yaşamışım? Nasıl bu insana mutlu olduğumu sanmışım. Hani her şeye karşıma alır, sevgime güvenmişim demişsin ama bir bakmışsın ki bir boşluktasın. Ee, asıl önemli olan şu an senin ne istediğin. Tamam, hayatına yeni bir insan çıkmış ya da yeni bir insan, sen boştayken yeni bir insan arayışına da girmiş olabilirsin. Ya da seni elinden tutan bir insan olmuş, yıllardır sana aşık ama yeni yeniden sana etrafta bulunuyor ve buna tutunmuşsun. Ama dediğim gibi burada dikkat etmen gereken e, enkazdan çıkan sensin ve kendin nasıl bir durumda olduğun, e, bazı şeylere bağlanmak istemişsin, borç altına girmişsin ya da e, işte işim yüzünden ben buradayım ya da şu işe gireyim ben burada durayım ya da çocuklar yüzünden ben burada kalayım gibi bazı e, hani kendine bahaneler yaratmışsın ama onlar kurtarmamış. Çünkü yine mutluluk, e, mutlu değilsin. Yine bir çözüm arayışındasın. Yine böyle olmuyor dediğin kavramlar var ve hayatından kesinlikle ve kesinlikle mutlu değilsin. Şöyle diyebilirim. Senin istediğin nedir? Amacın nedir? Neden mutsuzsun? Ee, ve üçüncü kişileri, üçüncü olayları, üçüncü etkenleri kesinlikle ve kesinlikle hayatına sokmadan hayatını yaşa. Ona göre bir kavram al. Ee, her şeyi geride bırakıp hayatına o şekilde bir kendine dön ve karar ver. Bak canımsın ve burada akciğerlerine, karaciğerlerine dikkat et. Ee, ya da mide e, borusuna bir sıkıntıların var gibi görüyorum. Hayırlısı diyelim canlar. Ee, şöyle umut ettiğiniz bir şeyler var. Yavaş yavaş hayatınıza girecek umutlar yeşerecek. Daha önce hayal kurduğunuz bir şeyler e, bitmiş. Bakın sürekli şükür ediyorsunuz ama şükür bir yere kadardır arkadaşlar. Şükür şükür tamam ama bazı şeylerde bir durup oturmanız lazım. Şükrederek hayatınızı tamamlayamazsınız. Bir şeyde karar vermek zorundasınız. Bakın aşk hayatınızda güzel şeyler gidiyor, gelişiyor. Ama şöyle ya da mutluluk dediğimiz bir kavramda kendinizi mutlu hissettiğiniz bazı şeyler var. Her şey yolunda gidiyor ama bir şeylerin eksik olduğunu farkındasınız. Nedir? Bunun bir şeyini bilmek zorundasınız. Bulmaya çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz ama bulmaya çalışırken de mutsuzluk var. Evet, kaynananız mı, anneniz mi, abiniz mi, birisiyle bir tartışmanız, birisiyle birinin sözünün altında ezilmeler hissediyorsunuz.
Hayatınızdaki bir insan değişmesini istiyorsunuz. Yani aslında değişmesi derken yani böyle bir şeyler beklenti içerisine girmişsiniz. Bu kıvama gelsin diyorsunuz. Benim seviyeme gelsin diyorsunuz. Bakın kaçırdığınız bir fırsatınız var. Bakın ayağınıza kadar gelmiş bir şey var ama kaçırdınız. Birinin borç mu vermişsiniz? Bakın parayla alakalı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Güzel paralar geçmiş elinize ama onu hiçbirini değerlendirememişsiniz. Sıkıntılı görüyorum size. Hani şu an bir bekleyiş içerisine girmişsiniz. Param gelecek mi gelmeyecek mi? Ona göre bir değerlendirme yapayım. Bakın atınız var. Boynu bükük ama üzerine binmişsiniz ya nasip demişsiniz ama karşısına birisi dikilmiş. E, demiş ki dur, nereye gidiyorsun? Sen kafana göre dünyanı yaşayamazsın. Nereye? Nereden gidiyorsun? Ne yapacaksın? E, engelleriniz var arkadaşlar. Bakın. Hani her şey sizin ağzından çıkmasıyla bitmiyor. Her şey sizin kararınızla bitmiyor. Engelleriniz, ailenizde birileri sizi yönetmeye çalışıyor, çabalıyor. Hani siz e, dediğim gibi özgür değilsiniz. Evet, uzak bir yere gitmeyi düşünüyorsunuz. Hani e, bir nefes alayım, bir kendimi toparlayayım. Evet, cansın ve güzel yolların açık. Evet, Uğur böceğimsin diyelim ve devam edelim. Şöyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Çok yakın hissettiğiniz bir insanla konuşacaktı, konu, oturup konuşacaksınız. İçinizi dökeceksiniz. Gözyaşınız akacak arkadaşlar. Bakın burada bir ayrılık görüyorum. Bir erkek bir eşini ayrı, eşi arkada kalmış ve şöyle bir kopukluk yaşanmış. Ama bu insan aklında yeniden bir ilişki kurmak yok arkadaşlar. Çünkü zaten e, bağlanmaktan korkmuş, ayrılırken zaten kurtulmak istemiş ve kesinlikle kesinlikle yoluna bakıp gidecek. Yani ne evlenmeyi düşünüyor ne de bir şeyler yapmayı düşünüyor ama bakın karşısına bir kadın çıkmış. Yani o istediği kadar evlilikten kalsın, hayatına birisi girecek maalesef, istese de istemese de. Hayırlısı. Belki de kaderine gidiyor dediğimiz bir şey olur ya. Bazen genelde insanlar çok kötü şeyler yapar, yaşar. Ondan sonra milletin aklına ne kalır? Kaderi onu çağırıyor. Hani yaşaması gerekiyordu, yaşadı. Artık siz ne kadar kaderinize inanıyorsanız bilmiyorum ama e, bazen de e, bir şeyler yapmak lazım. Her şeyi kadere bağlamamak lazım. Yani yüzde doksan dokuzu sizin elinizde, yüzde biri kader dediğimiz bir kavram vardır. Hani sizin inancınız neye bağlıdır bilinmez ama çabalamanız gerektiğine inanıyorum. Evet, yakın bir zaman sürprizli olaylar karşılaşıyorsunuz. Hediyeniz mi geliyor, paketiniz geliyor. Ee, umutlarınız çok güzel ve bakın hayatınıza birisi ya da aileden birisi e, hani eski bir eşyasını size vermeyi düşünüyor ama siz bunu beğenmeyeceksiniz. E, kırılacaksınız, onu söyleyebilirim. Bakın şöyle şu harfe bakın. Şöyle baktığımız zaman M harfi şöyle. Şöyle baktığımız zaman E harfi. Bakın arkadaşlar, bunlarla ilgili bir gelişmeleriniz var ve bir yolculuğunuzu görüyorum. Hayırlısı. İnşallah tez vakitte güzellikler gelir. Bakın sağlık açısından kendinizi sıkıntılı görüyorsunuz ama bunlar da gelip geçici. Üç arkadaşla oturup konuşacaksınız, sohbet edeceksiniz ama e, bu sohbette biraz e, hani eskileri mi yad edeceksiniz? Bir şeylerden e, hani bardağın dolu tarafını görmekten çok aslında e, boş tarafının ne kadar olduğunu göreceksiniz burada. Hani tamam şükrediyorsunuz her şey yolunda olduğunu ama burada bazı şeyleri çok kaçırdığınızı, hani e, bu günkü aklım olup o günkü yaşım olsaydı böyle bir şeyler yapar mıydım? Hayatımı tekrardan bir kurar mıydım gibi bir şeyler e, olacak hayatınızda. Ben teşekkür ettiğim her şey gönlünüzce olması temennisiyle arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı ve sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı unutmayalım.